Bazı zamanların faziletleri. Bayram. 4527, Abdullah İbn Kurt anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Allah indinde günlerin en büyük Kurban Bayramı günüdür, bunu, fazilette nefr günü, teşrik günlerinin ikinci günü, takip eder. 4528, Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine'ye geldiğinde Medinelilerin iki bayram günleri vardı. O günlerde oynayıp eğlenirlerdi. Bu iki gün, ün mana ve mahiyeti nedir diye sordu. Biz cahiliye devrinde bu günlerde eğlenirdik dediler. Aleyhissalatu vesselam. Allah, bu iki bayramınızı onlardan daha hayırlı diğer iki günle değiştirdi, Kurban Bayramı, Fıtır Bayramı buyurdu. Zilhicce'de 10 gün. 4529, İbn Abbas radıyallahu anhüma anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam. Salih amellerin Allah'a en ziyade sevgili olduğu günler bu 10 gündür buyurmuştu. Cemaatten, Allah yolundaki cihaddan da mı, diye soran oldu. Cihaddan da, buyurdu. Ancak bir kimse, canını, malını muhataraya atarak çıkar, hiçbir şeyle dönmezse, yani cihad sırasında ölürse, o kimse hariç. 4530, Tirmizi, bir diğer rivayette Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan şu ziyadeyi kaydetmiştir, ondaki her bir günün orucu bir yıllık oruca, sevapça eşittir. Ondaki bir gece kıyamı, ibadette ihya edilmesi, Kadir gecesinin kıyamına, ihyasına eşittir. Arefe günü. 4531, Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Allah, hiçbir günde, Arefe günündeki kadar bir kulu ateşten çok azat etmez. Allah, mahlukata rahmetiyle yaklaşır ve onlarla meleklere karşı iftihar eder ve "Bunlar ne istiyorlar?" der. 4532, Talha İbni Ubeydillah İbni Keriz radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Günlerin en eftali Arefe günüdür. Faziletçe, Cuma'ya muvaffakat eder. O Cuma günü dışında yapılan 70 hacdan eftaldır. Duaların en eftali de Arefe günü yapılan duadır. Benim ve benden önceki peygamberlerin söylediği en eftal sözde, La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur, onun ortağı da yoktur sözüdür. İmam Malik, duaların en eftali ibaresinden sonraki kısmını Muvatta'da tahrik etmiştir. Rezin ise rivayeti baştan sona kadar tam olarak tahrik etmiştir. Nısfu Şaban. 4533, Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Allah Teala Hazretleri, Nısfu Şaban gecesinde dünya semasına iner ve Kelp kabilesinin koyunlarının tüyünün adedinden daha çok sayıda günahı affeder. Tirmizi, Sam 39, 739, Rezin bu rivayette ateşe müstehak olanlardan ziyadesini kaydetmiştir. Cuma günü. 4534, Evs İbni Evs radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Cuma, en hayırlı günlerinizden biridir. Hazreti Adem aleyhisselam'ın toprağı, o gün yaratıldı, o gün kabzedildi. Kıyamette sıra, o gün üflenecek, sayhada o günde olacak. Öyleyse o gün bana salavatı çok okuyun. Zira salavatlarınız bana arz edilir. Orada bulunanlar, salavatlarımız size nasıl arz edilir? Siz çürümüş olacaksınız, dediler. Aleyhissalatu vesselam. Allah Teala Hazretleri, arza peygamberlerin cesetlerini yemeyi haram kıldı. Buyurdular. 4535, İbn Ömer radıyallahu anhüma anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Cuma gecesi veya cuma günü vefat eden hiçbir Müslüman yoktur ki, Allah onu kabir fitnesinden korumamış olsun. 4536, Hazreti Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam cuma gününden bahis açıp dedi ki: Onda bir saat vardır, Müslüman bir kul namaz kılar olduğu halde, o saate erse, Allah'tan her ne istemişse onu Allah kendisine mutlaka verir. Bunu söylerken, Resulullah, eliyle o vaktin azlığını işaretliyordu. 4537, Ebu Bürde, babası Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan naklediyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın, Cuma'daki icabet saati imamın minbere oturduğu anla, namazdan çıkması anına kadar geçen vakittir, dediğini işittim. 4538, Hazreti Enes radıyallahu anh demiştir ki, Cuma günü, duaların kabul edileceği, ümit edilen saati, ikindi namazından sonra güneşin ufuktan kaybolması anına kadar arayın. Muharrem. 4539, Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki: Ramazan ayından sonra en faziletli oruç, ayı Şehrullah olan Muharrem ayıdır. Farz namazdan sonra en efdal namaz da gece namazıdır. 4540, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın anlattığına göre bir adam ona sorar. Ramazan'dan sonra hangi ayda oruç tutmamı tavsiye edersiniz? Ali radıyallahu anh şu cevabı verir. Ben bu soruyu Resulullah'a soran kimseye rastlamamıştım. Nihayet bir adam sordu. O zaman ben de yanlarındaydım. Dedi ki, ey Allah'ın Resulü! Ramazan'dan sonra hangi ayda oruç tutmamı tavsiye edersiniz? Şu cevabı lütfettiler.
Ramazan dışında da oruç tutmak istersen Muharrem ayında tut. Çünkü o şehrullah, Allah'ın ayıdır. O ayda bir gün vardır ki, Allah onda bir kavmin günahlarını affetti, bir başka kavmin günahını da affedecek. Gece. 4541, Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, gecede bir saat vardır ki, Müslüman bir kimsenin Allah'tan, dünya veya ahirete müteallik bir hayır talebi, o saate rastlarsa, Allah dilediğini ona mutlaka verir. Bu saat her gecede vardır. Bedir ve Akabe'nin fazileti. Bedir, Akabe ve Beyatur katılanların fazileti. 4469, Rifa İbn Rafi Ez-Zuraki radıyallahu anh anlatıyor, Cibril aleyhisselam, Resulullah aleyhissalatu vesselama gelerek, "İçinizdeki Bedir ehlini ne addediyorsunuz?" diye sordu. Aleyhissalatu vesselam, Müslümanların en faziletlisi, buyurdu. Cebrail, "Biz de Bedir'e katılan melekleri öyle, en faziletlimiz, biliyoruz," dedi. Rifa radıyallahu anh da Bedir ehlindendi. Rafi ise Akabe ehlindendi ve oğluna, "Akabe beyatlerinde hazır bulunmam yerine Bedir'de hazır bulunmuş olmam beni sevindirmez," derdi. 4470, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Allah Teala Hazretleri, Bedir ehlinin yaptığı fedakarlık ve ihlasları, na muttali oldu da. Artık ne isterseniz yapın. Ben sizi affetmişim, buyurdu. 4471, Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Hudeybiye'de, ağaç altında beyat edenlerden hiç kimse ateşe girmeyecektir. Bedir ehli. 5992, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, ashabıma sebbetmeyin. Nefsimi elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin ederim ki, şayet sizden biri, Uhud dağı kadar çok altın infak etse, ashabımdan birinin bir müd hatta onun yarısı kadarki infakına, sevapta yetişemez. Bina Bölümü. 400, İbn Ömer, radıyallahu anh, anlatıyor, ben Resulullah aleyhissalatu vesselam'la beraber iken kendi elimle bir ev yapmıştım. Bu ev beni yağmura karşı korumaya, güneşe karşı da gölgelemeye yetiyordu. Bunun inşasında Cenab-ı Hakk'ın mahlukatından hiçbirinin yardımını da görmemiştim. 401, bir başka rivayette, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın vefatından beri tuğla üzerine tuğla da koymuş değilim, der. 402, Kays İbni Ebi Hazım, radıyallahu anh, anlatıyor, Habbab İbn-i Eret, radıyallahu anh, Geçmiş olsun ziyaretine geldik. Karnına tam 7 yerden dağ vurmuştu. Bize, bizden önce gelip geçen arkadaşlarımız var ya, dünya onların sevaplarından hiçbir şey noksanlaştırmadı. Biz ise onlardan sonra öyle dünyalığa erdik ki, koruyacak yer bulamayarak toprağa, bina inşaatına yatırdık. Halbuki sıkıntılı dönemde, öyle anlar oldu ki eğer Resulullah aleyhissalatu vesselam yasaklamasaydı, ölmeyi temenni edecektik, dedi. Bir başka gelişlerimizde, Habbab'ı kendine ait bir duvarı inşa ederken görmüştük de şöyle buyurmuştu: Müslüman harcadığı her şey için sevaba erer, ancak şu inşaat işi hariç. 403, Hazreti Enes, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, nafaka için harcananın hepsi Allah yolunda harcanmış gibidir, bina için harcanan müstesna, bunda hayır yoktur. 404, yine, Hazreti Enes, radıyallahu anh, anlatıyor, bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam yanında biz olduğumuz halde gezintiye çıktı. Derken, etrafındaki binalara rağmen, daha yüksek olduğu için, sivrilen bir kubbe görmüştü, bu da ne diye sordu. Ensardan falancaya ait dendi. Resulullah aleyhissalatu vesselam sükut buyurdu, ancak binaya karşı içinden hoşnutsuz olmuştu. Bir müddet sonra, sahibi geldi. Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselame cemaatin içinde selam verdi. Resulullah aleyhissalatu vesselam yüzünü çevirdi ve selamını almadı. Tekrar tekrar selam verdi ise de aynı şekilde davranarak selamını almadı. Adam anladı ki Resulullah aleyhissalatu vesselam kendisine kızgındır ve yüz çevirmektedir. Durumu arkadaşlarına açarak, Allah'a kasem olsun, Resulullah aleyhissalatu vesselamın bakışını iyi bulmuyorum. Hakkımda ne olup bitti, bilemiyorum da dedi. Kendisine, gezinirken kubbeni gördü. Bu kimin, dedi. Sana ait olduğunu haber verdik, dediler. Adam hemen dönüp, kubbesini yıktı, öyle ki yerle bir etti. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir başka gün yine gezintiye çıktı. Kubbeyi göremeyince, kubbeye ne oldu, diye sordu. Kubbe sahibiyle olup biten gelişmeler haber verildi. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatu vesselam, bilin ki, zaruri olmayan her bina, sahibine bir vebaldir, buyurdu. 405, Abdullah İbni Amr İbni Lidas, radıyallahu anh, anlatıyor, ben, ahşap evimi tamir için çamurlamakla meşguldüm. Resulullah aleyhissalatu vesselam bana uğradı ve, bu da ne ey Abdullah, buyurdu. Ben evin tamiriyle meşgulüm, dedim. Ölüm, ün gelmesi ve bu ev, in yıkılmasından daha çabuktur, buyurdu. Bir rivayette, ben emri hakkın gelmesini bun, on yıkılmasından daha çabuk görüyorum, buyurmuştur.
406, Dükeyn İbn-i Said el-Lüzeni, radıyallahu an, anlatıyor, yiyecek istemek üzere Resulullah aleyhissalatu vesselam uğradık. Hazreti Ömer, radıyallahu anh, seslenerek, ey Ömer git, istediklerini ver emretti. Hazreti Ömer bizi bir odaya çıkardı. Hücresinden anahtarı çıkardı ve kapıyı açtı. 407, Ebu Hüreyre, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, yol hususunda ihtilaf ederseniz genişliğini 7 zira yapın. Borç ve ödeme adabı. 1905, Ebu Musa, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Allahu Teala nazarında, bir kulun Allah tarafından yasaklanan kebirelerden sonra, beraberinde getirebileceği en büyük günahlardan biri, kişinin ödenecek karşılık bırakmadan üzerinde borç olduğu halde ölmesidir. 1906, Ebu Hüreyre, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, kim, ödemek arzusu ile insanların malını alır ise, Allah, onun borcunu, ona bedel eda eder. Kim de telef etmek niyetiyle halkın malını alırsa Allah onu telef eder. 1907, İmran İbni Huzeyfe, rahimehullah, anlatıyor, Meymüne, radıyallahu anha fazlaca borca giriyordu. Ailesi bu meselede müdahale edip ayıpladılar. Şu cevabı verdi, borcu bırakmayacağım. Ben dostum ve can yoldaşım aleyhissalatu vesselam'ı şöyle söylerken dinledim, bir borçla borçlanan bir kimsenin ödeme niyetinde olduğunu Allah bilince, onun borcunu Allah mutlaka dünyada iken öder. 1908, Hazreti Ebu Hüreyre, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, borcunu ödeyebilecek durumda olan zengin kimsenin ödemeyi geciktirmesi zulümdür. Biriniz bir zengine havale olunursa, havaleyi kabul etsin. 1909, Eşşerrid, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, zenginin borcunu savsaklaması, haysiyetinin ihlal edilmesini ve cezalandırılmasını helal kılar. İbnül Mübarek der ki, ırzını helal kılar, kendisine kaba davranılır demektir. Cezalandırılması da hapsedilmesidir. Buhari bab başlığında kaydetmiştir. 1910, Hazreti Ayşe, radıyallahu anha, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam kapıda yüksek sesle münakaşa edenlerin gürültülerini işitti. Bunlardan biri, diğerinden borç indirmesini talep ediyor, bir hususta da merhametli olmasını istiyor. Öbürü de, vallahi yapmam diyordu. Resulullah aleyhissalatu vesselam yanlarına gitti ve, hanginiz, hayır yapmamak üzere Allah adına yemin etti, dedi. Birisi, benim ey Allah'ın Resulü. Borç indirimi ile, merhametli davranmadan, hangisini dilerse onun olsun, teklifini kabul ettim, dedi.
1911, Hazreti Ebu Hüreyre, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, sizden önce yaşayanlardan bir tüccar vardı. Halka borç verirdi. Borçluları arasında fakir görürse hizmetçilerine, onun borcundan vazgeçiverin, böylece Allah'ın da bizim günahlarımızdan vazgeçeceğini umarız, derdi. Allah da onun günahlarından vazgeçti. 1912, diğer bir rivayette şöyle gelmiştir, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, bir adam hiç hayır amelde bulunmadı. Ancak halka borç verir ve borcunu toplayan elçisine, kolay ödeyecekten, zenginden, al, zor ödeyecekten, fakirden, alma, vazgeç ola ki Allah da bizim günahlarımızdan vazgeçer, derdi. Allahu Teala Hazretleri bunun üzerine, haydi senin günahlarından vazgeçtim, buyurdu. 1913, Ebu Katade, radıyallahu anh'nin anlattığına göre, Ebu Katade, bir borçlusunu, para talep etmek üzere aramıştı. O kendisinden gizlendi. Bilahare adamı buldu. Ancak, dardayım, dedi. Bunun üzerine, Allah'a yemin eder misin, diye sordu. Borçlu, vallahi, diye yemin etti. Ebu Katade, ben Resulullah, aleyhissalatu vesselam'ın, kim Allah'ın kendisini kıyamet gününün sıkıntısından kurtarmasını isterse darda olana nefes aldırsın veya tamamen bağışlayıversin, dediğini işittim, dedi. 1914, Hazreti Ebu Hüreyre, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam'da bir adamın, parası ödenmemiş bir devesi vardı. Borcunu istemeye geldi. Bu sırada kaba sözler sarf etti, hatta asaptan bazıları haddini bildirmek istedi. Ancak Resulullah aleyhissalatu vesselam buna meydan vermeyip, bırakın onu. Hak sahibinin konuşma hakkı vardır, buyurdu, sonra da, devesini verin, diye emretti, İlgililer, devesini aradılarsa da bulamadılar. Fakat onunkinden daha değerli bir deve buldular. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz, bunu verin, dedi. Adam, bana borcunu tam ödedin, Allah da sana ödesin, dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam, en hayırlınız, borcunu en iyi ödeyendir, buyurdu. 1915, Ebu Katade, radıyallahu anh, anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselama namazını kıldırıvermesi için bir adamın cenazesi getirildi. Aleyhissalatu vesselam, Onun üzerinde borç var, arkadaşınızın namazını siz kılın, buyurdu. Borç, benim üzerime olsun, ey Allah'ın Resulü, dedim. Sadakatle mi, dedi. Sadakatle, dedim. Bunun üzerine cenazenin namazını kıldı. Havale. 6696, İbn Ömer radıyallahu anhüma anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, borcunu ödemeye muktedir olan kimsenin özürsüz olarak ödemeyi geciktirmesi zulümdür. Sen alacaklı durumda iken, alacağın, varlıklı ve güvenilir bir kimseye havale edilirse, bu havaleyi kabullen. Ödeme niyetiyle borçlanan. 6697, Abdullah İbn Kafer radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, borç, Allah'ın hoşlanmadığı bir şeye ait olmadığı müddetçe, Allah-u Zülcelal Hazretleri, borcunu ödeyinceye kadar borçlu ile birliktedir. Ravi der ki, Abdullah İbn Kafer, vekil harcına derdi ki, git, benim için borç ale ve zira ben, Resulullah'tan bu hadisi işittikten sonra Allah'ın benimle olmadığı bir gece geçirmekten hoşlanmam. Ödememe niyetiyle borçlanan. 6698, Süheyb el-Hayr radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, kim ödememek kastıyla borca girerse Allah'ın huzuruna hırsız olarak çıkar. Borçta ciddiyet. 6699, İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, üzerinde bir dinar veya bir dirhemlik borçla ölen kimsenin borcu, onun hayır ve hasenatından ödenir. Orada, mahşer yerinde, ne dinar ne de dirhem vardır. Borçluya mühlet. 6700, Büreyde el-Ceslemi radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, kim bir borçluya mühlet verirse, her gün için bir sadaka sevabı kazanır. Kim onun borcunu vadesi geldikten sonra tehir ederse, tehir ettiği müddetçe, her geçen gün, alacağı mal kadar, sadaka yazılır. Borcunu istemede anlayış. 6701, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam, bir hak sahibine, sen hakkını, borçludan, imkan nispetinde günahlara girmeden al, buyurdular. Hak sahibi söz sahibidir. 6702, İbn Abbas radıyallahu anhüma anlatıyor, bir adam gelerek Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan bir alacağını veya bir hakkını talep etti. Bunu yaparken nezakete uymayan bazı yakışıksız söz sarf etti. Resulullah'ın ashabı adama dersini vermek istediler. Ama Resulullah aleyhissalatu vesselam müsaade etmeyip, bırakın. Zira alacaklı kimsenin, hakkını alıncaya kadar borçlu üzerinde söz hakkı vardır, buyurdular.
6703, Ebu Sadidil Hudri radıyallahu anh anlatıyor, bir bedevi Resulullah aleyhissalatu vesselama gelerek, Efendimizin uhdesinde bulunan alacağını istedi ve bunu yaparken sert davrandı. Hatta, borcunu ödeyinceye kadar seni ticiz edeceğim, dedi. Ashab-ı kiram hazretleri bedeviyi azarlayıp, yazık sana. Kiminle konuştuğunu bilmiyorsun galiba, dediler. Adam, ben hakkımı talep ediyorum, dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam, ashabına, sizler niçin hak sahibinden yana değilsiniz, buyurdu ve Havle bintu Kays radıyallahu anh'a adam göndererek, sende kuru hurma varsa benim borcumu ödeyiver. Hurmamız gelince borcumuzu sana öderiz, dedi. Havle, hay hay! Babam sana kurban olsun ey Allah'ın Resulü, dedi. Kadın, Resulullah'a borç verdi, o da bedeviye olan borcunu kapadı ve ayrıca yemek ikram etti. Bu tavırdan memnun kalan Bedevi, borcunu güzelce ödedin. Allah da sana mükafatını tam versin, diye memnuniyetini ifade etti. Resulullah aleyhissalatu vesselam da, işte bunlar, borcunu hakkıyla ödeyenler, insanların hayırlılarıdır. İçindeki zayıfların, incitilmeden haklarını alamadıkları bir cemiyet iflah olmaz, buyurdular. Ödünç verme. 6704, Kays İbn Rumi merhum anlatıyor, Süleyman İbni Üzün'a, Alkame'ye, ödeneği gelme zamanına kadar 1000 dinar borç vermişti. Ödeneği çıkınca, borcunu ondan istedi ve sert davrandı. O da hemen ödedi, ancak Alkame Süleyman'a kızmıştı. Birkaç ay durup yanına geldi, ödeneğim gelinceye kadar bana 1000 dirhem ver, dedi. Süleyman yine, pekala. Memnuniyetle, dedi ve ailesine yönelerek, "Ey Ümmü Utbe! Şu yanındaki mühürlü keseyi getir," diye seslendi. Kadın keseyi getirdi. Süleyman, Alkame'ye, "Vallahi işte ödediğin dirhemler. Ben bunlardan tek dirhemi yerinden kımıldatmadım," dedi. Bunun üzerine Alkame, "Allah babandan razı olsun. O halde alacağını tahsil için bana olan o kaba davranışın sebebi neydi?" dedi. Süleyman, "Senden işittiğim hadisler," cevabını verdi. Benden ne işitmiştin? Sen İbn Mesud radıyallahu anh'dan naklen Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın, bir Müslümana bir şeyi iki kere borç olarak veren hiçbir Müslüman yoktur ki, onun bu davranışı, o şeyi bir kere sadaka etmiş gibi sevap olmasın, buyurmuştur.
Bunun üzerine Alkame, evet, İbn Mesud bana böyle haber vermişti, diye teyit etti. 6705, Enes İbn Malik radıyallahu anh anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Miraç gecesinde cennetin kapısı üzerinde şu ibarenin yazılı olduğunu gördüm, sadaka 10 misliyle mükafatlandırılacaktır. Ödünç para 18 misliyle mükafatlandırılacaktır. Ben, ey Cibril! Ödünç verilen şey ne sebeple sadakadan daha üstün oluyor, diye sordum. Çünkü dedi, dilenci, çoğu kere, yanında para olduğu halde sadaka ister. Borç isteyen ise, ihtiyacı sebebiyle talepte bulunur. 6706, Yahya İbni Ebi İshak el-Hünaya anlatıyor, Hazreti Enes radıyallahu anh'a, bizden bir adam, din kardeşine borç olarak mal verir. Sonra malı alan kimse borç verene bir hediyede bulunur, bu hususta ne dersin, diye sordum. Enes bana şu cevabı verdi, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, biriniz bir malı borç verse, sonra alanda veren kimseye bir hediye vermek veya bineğine bindirmek istese, sakın o hediyeyi almasın, bineğine de binmesin. Eğer aralarında borç alıp vermezden önce böyle, dostane, muameleler olmuşsa o başka. Ölünün borcunu ödeme. 6707, Said İbnül Catval radıyallahu anh'ın anlattığına göre, kardeşi ölmüş ve 300 dirhem mal ve geride bakıma muhtaç horanta bırakmıştır. Der ki, ben bu parayı ailesine harcamayı arzu ettim. Resulullah aleyhissalatu vesselam, kardeşin borcundan dolayı hapsedilmiştir. Borcunu sen ödeyiver, buyurdu. Sa'd da, ya Resulullah! Ben onun yerine borcunu ödedim. Yalnız bir kadının iddia edip şahitlendiremediği 2 dinarı ödemedim, dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Sad'a, sen kadına iddia ettiğini ver. Çünkü kadın gerçeği söylemektedir, buyurdu. 3 borcu Allah öder. 6708, Abdullah İbni Amr radıyallahu anhüma anlatıyor, Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, şüphesiz, borç sahibi, ödemeden, ölünce, borcu kıyamet günü ondan alınır. Fakat şu üç sebeple borçlanan kimse bu hükmün dışındadır. Birinci adamın gücü Allah yolunda, savaşta zayıflar, o da Allah düşmanına ve kendi düşmanına karşı kuvvetlenmek için borçlanır. İkinci bir adamın yanında bir Müslüman ölür, onu kefenleyip gömecek parası olmaz, bu maksatla borçlanır. Üçüncü bir adam, bekarlık sebebiyle nefsinden Allah'a karşı korku hisseder.
Dinine zarar gelir endişesiyle, borçlanarak evlenir. Allah Teala Hazretleri, kıyamet günü, bunların borçlarını kendisi öder. Daman, kefil olmak. 3466, İbn Abbas radıyallahu anhüma anlatıyor, bir adam, kendisine 10 dinar borcu olan kimsenin peşini bırakmadı. Ve hatta dedi ki, sen bunu bana ödeyinceye veya bir kefil gösterinceye kadar peşini bırakmayacağım. Resulullah aleyhissalatu vesselam o borcu üzerine aldı. Bunun üzerine adam, münasip olmayan bir tarzda Resulullah aleyhissalatu vesselama parayı getirdi. Resulullah, borcu adam adına ödeyiverdi ve şunu söyledi. Kefil, borçludur. Rezin tahrik etmiştir.